Gupak Cemilem, nasıl nasıl edeyim biz bu işi? Nikahımızı kıysın dünden memiş hocam memişe. Uşak'tayım canlarım, burası şen şakrak, ben gibi böyle eğlenceli muhteşem insanlarla, kadınlarla dolu. Şu anda manzaram dünyanın en uzun ikinci kanyonu. Hanımlar davet ettiler. En meşhur yemeklerini yapacaklar. Bakalım onlarla sohbetimiz neler olacak. Vallahi ben de çok meraklıyım ama sohbetten önce yiyeceğim şeyleri merak ediyorum kızlar. Selam anne, nasılsın?
İyiyim kızım. Sen nasılsın? İyi misin?
Ben de iyiyim. Uşaklı mısın?
Evet, Uşaklıyım.
Anne biz şimdi burada ne yapacağız?
Burada ne yapacağız? Zine mırsız yapacağız. Döndürme yapacağız.
Ne yapacağız?
Zine mırsız yapacağız.
Sinem hırsız mı?
Evet.
Hırsız mı?
Zine hamırsızı. Zine hamursuz.
Hamur. Sine hamırsız.
Evet.
O ne demek?
Haşeşli.
Ha, haşhaşlı.
Evet, haşeşli.
Ha, şimdi kızlar Uşak'ta haşhaş meşhurmuş. Çok.
Evet, çok meşhur.
Niye niye meşhur?
Buralarda ekildiği için, buralarda yerleşiyor, onun için burada oluyor.
Aha. Siz haşhaşı ne yapıyorsunuz anne?
Köylüden alıyoruz, sürttürüyoruz,
Ha. Nereye sürttürüyorsunuz?
makineye veriyoruz, makinede çekiliyor, geri getiriyoruz.
Ha. Sonra?
İşte ondan sonra bu hamur işlerini yapıyoruz ondan.
Peki bu haşhaş başka ne işe yarar abla?
Kendi yiyebilirsin de. Besmet yapabilirsin.
Faydaları ne?
Her şeye faydası.
Ne faydası var?
E, vücudu dirençli tutuyor.
Hı hı.
Kabızlığa karşı çok güzel bir şeydir.
Ya, ee?
Evet. E, sağlıklı bir şey yani her zaman bizim yöremizde ekilen, yenilen çok güzel bir şeydir bu.
Kahvaltıda da yiyor musunuz?
Çok yeriz. Yaşlılarımız daha çok sever. Şimdi gençlerimiz de alıştı.
Ya.
Onlar da daha çok seviyor.
Hı hı.
Besmeti olur, tatlı, tatsız.
O ne demek besmet?
Bu da işte zinamırsızın bir çeşidi. Hamur işlerinde de çok kullanılır.
Hmm.
Haşhaşın öğütülmedik halinden pasta da yapılır. Evet.
Ya sen pek seviyorsun galiba, gülerek anlattım.
Çok seviyor. <laughs> Ama gelinlerim yapıyor, ben yiyorum.
<laughs>
O yüzden çok seviyorum.
Niye gelinler yapıyor, sen yapamıyor musun?
Yapıyorum. Benim de kendime göre işlerim oluyor. Onlar onlar yapıyor.
Ha. E, ne işlerin oluyor?
E biz tarla, bağ bahçe işlerine uğraşıyoruz.
Aha, iyi, gelinler iş yapıyor.
Yaşlım var.
Kim var?
Yaşlı babaanne var yanımızda. Eşimin annesi.
Ya. Ay ne güzel.
İki gelinim var, iki oğlum var, dört torunum var.
Oh maşallah. Sen şimdi
doksan beş yaşında babaannem var yanımda.
kayınvaliden yani.
Evet.
E şimdi sen kayınvalideye bakıyorsan e, gelinler de sana bakacak tabii.
Evet. Allah bin kere razı olsun. Allah gönüllerinin muradını versin.
Değil mi? Amin. Gelinleri seviyorsun demek ki.
Oğlanlarım da çok seviyor.
Ya kız burada böyle bir şey var galiba. Gelinler kaynanaların araları çok iyi herhalde burada.
Ama ben bak on yedi senelik biri, on dört senelik biri biz beraber kalıyoruz.
Hı hı.
Allah bin kere razı olsun. Hepsinden çok memnunum. Oğlanlarım da, gelinlerim de, torunlarım da çok seviyorum ben yani.
Hmm.
Ayrılsalar yanımdan belki dayanamam.
Hep birlikte mi oturuyorsunuz?
Üç katlı evimiz var. Birer kat duruyoruz hepimiz de.
Ha. Herkes aynı yerde.
Evet, bura belediye başkanı oğlum.
Belediye başkanı senin oğlun mu?
Evet, benim oğlum.
Aa.
Biz de bu döndürme çok meşhur olduğu için biz de buraya size katılmak istedik.
Hı hı. Ay canım benim, canım annem. Bak bunu da yeni öğrendim vallahi. Teşekkür ederim. Senin adın ne abla?
Çok sağ olun.
Ben Ayşe Yüksel.
Senin de ne gözlerin var Ayşem kız. Vallahi baksana, bak bak senin o güzel göz.
Ablasıyım. Ablasıyım.
Aa, kardeş misiniz?
Evet. Evet kardeşiz.
Gördün mü o ne şanslı masmavi gözler.
Evet.
Bu mavi gözlerin kıymetini bildiler mi?
Bildiler yavrum. Çok bildiler.
Gerçekten mi?
O anneannem
Gerçekten.
Kocan?
tarafı
Kocam da çok. Kocam esmer, ben mavi gözlü, çok şanslı.
Kıymetini biliyor mu?
Çok biliyor.
Yaşıyor mu?
Of yaşamama.
yaşıyor.
Nerede, burada mı?
Evimizde, Ulubey'de, evde.
Ha şimdi evde. Ee, seni maviş diye mi seviyor, ne yapıyor?
Evet, mavişim de aşkım diyor.
<laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten.
<laughs> Peki anne, nasıl evlendiniz?
Biraz akrabamdı.
Ha.
Biraz annemin gözleri görmüyordu onun için.
Nasıl yani?
Küçükten, ben on altı yaşında gelin oldum küçükten.
Küçük, on altı yaşında mı?
Evet.
Görücü usulü mü?
Görücü usulü. Biraz da akrabamızdı ama çok şükür.
Biraz akraba nasıl oluyor yani? E, azıcık akraba, azıcık.
Azıcık uzaktan akraba.
Uzaktan akraba.
Ha.
Evet.
Sonra sen niye erkenden evlendin?
E sonra çok şükür. Annem gözü görmüyordu, akrabamız diye, bakala diye. otuz sene annem gözü görmedi benim.
Kim baktı annene?
Çok güzel baktık. İki kardeş, bir de oğlumuz var. O kayınvalidem de Allah bin kere razı olsun.
Aa. Kayınvaliden baktı annene.
Baktık, hepimiz baktık.
Çok
Ay ne
Baktık.
yardımcı olurdu.
güzel.
Çok yardımcı oldular.
Ay Allah razı olsun ya.
Allah bin kere razı olsun. Ha bu baklavalar, börekler hep yapardı.
Tabii sen de kocanın kıymetini bilmen lazım abla.
Biliyoruz kızım, biz de öyle kırk sene ebedede durduk.
Zor olmadı mı hem anneye hem, kay- hem kayınvalideye bakmak?
Hiç zor olmadı. Sen onu anne olarak seversin, o da seni kızım olarak seviyor. Hiç zor olmadı. Hiç zor olmadı.
Bu işin püf noktası bu mu anne?
Evet bu. Bir gün ayrı yemedik de, bir gün ayrı gezmedik de.
Hem annen vardı hem kayınvaliden ha?
Hayır, annem kendi evinde, ben kayınvalidemin yanında.
Ona da oğlumuz bakıyordu canım. Ona oğlumuz
Evet,
Ha.
ilgileniyordu.
anneme ayrı gidip bakıyorduk.
Peki kayınvalidene nasıl davranıyordun abla?
Annem gibi davranıyordum, küçücük geldim. O beni sevdi, biz de onu sevdik.
Ha. E zaten Allah katında da günah ya.
Hani
Büyüklerimize
Yani biraz tabii.
söylemesek bizim bak huzur evimiz bile yoktur.
sahip çıkmamız lazım.
Bütün gençlerimiz annelere baka, büyüklere baka.
Ay ne güzel ya.
Hiç huzur evimiz bile yoktur. Ulubey'de huzur evine giden bile yok.
Yok değil mi? Çok şükür.
Yok, bizim Ulubey'imiz çok temiz, güzeldir.
Oh ne güzel valla. E hadi gelelim şu yemeğin yapılışına, nasıl yapacağız şimdi? İlk önce e, neydi bu? Sultan Hırsız mıydı?
Önce bu döndürme.
Zinamı size, haşhaşlı.
Bu döndürme.
Sinem.
Zini
Haşhaşlı baklava diyor ama esas yine hamursuzu.
Sinem. Bu, bu bir hırsız gibi geliyor bana sanki.
şerbetsiz haşhaş
Aynen. Olabilir.
Baklavadan hırsızlanmış gibi bir şey bu.
Olabilir.
Gibi.
gibi.
Evet.
Bizim genelde
Öyle mi?
Gibi gibi tabii.
bayramlarda olur bu.
Evet.
Başka ne zaman yapılır?
Misafir canınız istediğinde ya da e, gelin bohçasında olur ya da damat bohçasında olur.
Her zaman yapılır.
Hı hı.
O şekilde.
Oh tamam. Nasıl yapacağız şimdi bunu aşkım?
Şimdi hamurunu, ununu koydum ben. Bir paket e, mayamızı koyduk.
Tamam.
E, bir tatlı kaşığı maya.
Bu karalar ne?
O mayamız.
Ha, mayayı koydun, unu koydun.
Mayamızı koydum.
Sonra?
Az tuz koydum, bir tatlı kaşığı.
Hı hı. Ay yağmur yağacak galiba.
Bunu ılık bir suyla yoğurmam lazım. Dürülmeyecek diye.
Oh!
Kız bunlar ne? Bu ağaç, burada ne kadar çok ağaç var. Anne sen ne yapacaksın? Sen de bu arada yapacağını yap da yağmur yağmadan biz yiyelim.
O şimdi bir şey yapmayacak. Ben hamurunu yoğuracağız.
Döndürme mi?
Açtık mı içini koyacak.
Hadi abla o zaman sen de yoğur.
Ben de başlayayım bir yandan.
Doldurayım mı bunu?
Dur ablam bir dakika.
Bu kaynar su ama.
Hayır, soğuk su bana.
Bu soğuk mu?
Evet, tuzunu koyayım.
Bu mu sıcak? O zaman bu soğuk.
Tamam. Tuzunu koyuyorum.
Kız ne oluyor? Uçuyoruz. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime kanacaksın. Uşağın demek ki o ansızın gelen rüzgarı bu rüzgar. Yağmur mu geliyor bundan sonra anne?
Olabilir.
Vallahi.
Yağmuru var deniyor.
Hadi yoğur bunu aşkım, ben yoğuracağım yoksa. Dur ben yoğurayım, bırak. Heh.
Tamam. Allah.
Bu yağmurda size nasıl ben hamur yoğurtayım aşkım? Ben kendim yoğurayım.
Aynen.
Hazır mısınız kızlar?
Hazır.
Anne e, nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Sizler?
Adın ne?
Hatice Mercan.
Hatice anne, kocan nerede?
Sizler ömür.
Aa, öldü mü?
Kalp krizinden öldü.
Yazık. Ay Allah rahmet eylesin. Ne zaman öldü?
Amin. Mart'ın yirmi dokuzunda geçen sene, bir sene oldu.
Aa, daha bir sene olmuş.
Aldım.
Özlüyor musun onu?
Özlenmemi canım.
Ya. E çocuklar ne diyor?
Bu yani çocuklar, bir kızım var burada.
He.
Oğlanla biri Didim'de, biri İzmir'de. Herkes işinde, kaydında.
He.
Benim de komşularım var.
Sen de yalnız kaldın ha.
Evet.
Ah olsaydı amca.
Yalnız değilim, komşularım var.
Çocuklar yok mu sana bakan?
Yok bakalım, herkesin işi var.
Ha.
Sağlıkçı. Ve bizim mahalle hepimiz dolu. Biri birimizle
Aa, bu mahalle Dullar Mahallesi mi? <laughs> Niye siz adamları erkenden yolladınız?
hepsi genç öldü beylerimiz. Ve Allah aldı, biz yollamadık ki.
Yalnızlık zor. Peki evlenmeyi düşünen oldu mu?
Tabii. Hayır, hayır, hayır.
Ne evlenmesi desene. Aman döne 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 yar geliyor.
Döne döne yar geliyor.
Yavrum güle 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 yar geliyor. Arpa buğday taneler. Aman arpa buğday taneler. Yıkılsın mahalleler. Aman yıkılsın mahalleler. Terzi elin kırılsın. Aman terzi elin kırılsın. Dar geliyor düğmeler. Aman dar geliyor düğmeler.
Eller. Aman döne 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 yar geliyor.
Oh!
Erkeklere evlenmesi zor geliyor.
<laughs> Aman döne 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 yar geliyor. Erkeklere evlenmesi zor geliyor.
Döndürmemiz hazır. Zor şartlarda yapıldı. Gerçekten Uşaklı annelerim elleriyle ocakta pişirdiler. İnanılmaz rüzgar var. Ne yaprak duruyor ne yazma duruyor.
Reçete ister misin abla?
Peçete de isterim.
Elinle daha güzel olur.
Bu ıspanaklı mı?
Ispanaklı peynirli ama çok güzel bak.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tadına bakıyorum. Bu da bizim tatlımız, baklavamız değil mi?
Zine hamursuzumuz.
Yeni hamursuzu.
Yani şerbetsiz tatlı.
Evet. Buna şerbet dökülmüyor mu?
Bunu şekerli suyla karıştırıyoruz.
İçine katılıyor bunun şekeri.
Yani normal baklava gibi karıştırdık.
Karıştırdın mı sen? Sinem hırsızımız da hazır. Baklavanın hırsızıymış. Bakalım gerçekten de öyle mi? Ben Uşak'ı çok sevdim. Uşaklıları çok sevdim.
Her hafta gel buraya.
Özellikle Ulubey.
Burası var ya, gastronomide evet, çok önemli gerçekten. Ağızlarının tatlarını biliyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.